Arkadaşlar burada bir su bardağı dövülmüş yarma var. Yani buğday. Bunu şöyle beş dakika bir suyun içinde bekletiyoruz. Ondan sonra yıkayacağız. Şimdi yarmamıza ne yapıyoruz? Suyumuzu dolduruyoruz. Ee, benim size önerim, eğer dövülmüş yarma değilse mutlak surette bir gün önceden ıslayın. Ee, ıslamazsanız da zaten çok bir şey fark etmez. En fazla on dakika arasında bir e, zaman olur. Bunu direkt ocağımıza vuracağız. Haşlandıktan sonra diğer işleme geçeceğiz. Şimdi nasıl basit yapacağım bu? Usta ben nasıl yapacağım? Çorba yapmasını bilmiyorum diyenler için, hayatında hiç çorba yapmamış olanlar için yapıyorum ben bunu. Hemen e, keşkeğimizi haşladık. E, kırılmış keşkeğimizi dövülmüş. Bunun içerisine yumurta sarımızı atıyoruz. İki tane yumurta sarısı. Yumurta sarımızı çırpıyoruz. Tabi bu soğutulmuş olacak. Burada ev yoğurdumuz var. Hemen şöyle ev yoğurdumuzun biraz suyundan dökelim. Eğer süzme yoğurtsa üç kaşık. Ev yoğurduysa ne yapacağız? Kişi başı en az bir yemek kaşığı yoğurt hesaplayacağız. Ben şimdi bu çorbayı beş kişilik yapacağım. bir, iki. <laughs> Saymayı öğreniyoruz. beş kaşık ev yoğurdumuzu kattık. Şimdi tekrar ne yapacağız? Bunu çırpacağız. Burada keşkeğin yoğunluğu yeter diyebilirsiniz. Ama burada bir tatlı kaşığı un var. Bu çorba e, beklediği zaman suyunun yüzüne çıkmaması için. Onu da katıyoruz. Hemen ne yapıyoruz? Tuzunu ilave ediyoruz. Limonumuzu sıkıyoruz. Çorba yapmayı bilmiyor musun? Sorun yok. Niye yok? Ahmet Şef burada. Rengini görüyor musunuz? Altın sarısı gibi oldu. beş dakikada pratik çorba olacak. Ee, şimdi ne yapıyoruz? Bir bardakta su bardağıyla su ilave ediyoruz. Ocağın başına geçecek diyecektim. E, suyu unutmuşum. Ramazan'da, iftarda çok rahat, çok şahane bir çorba olacak size. Ocağın başına geçiyoruz. Ocağımızın altını yakıyoruz. Artık bunu ne yapacağız? Ee, geçen sefer de söyledim ben, saat yönünde karıştıracağız diye bana güldüler. Sebebini söyleyeyim. Biz çorbayı bu şekilde çevirmeye devam ettik. Bıraktık. Aynı girdap gibi çorba altından altından dönmeye devam eder. Çorbayı bir böyle karıştır, bir böyle karıştır. O zaman ne yapar? Dibine oturma yapar. Çorbamızda yanma olur. İster bana güvenin, ister güvenmeyin. Bunu e, yavaş yavaş e, kaynayana kadar karıştıracağız. Ondan sonra diğer işlemi göstereceğim.
Arkadaşlar sayfamda altmışın üzerinde çorba var. Ahmet Şef'in mutfağı yazdığınız zaman, e, çorbalar yazdığınız zaman bütün çorbalar çıkar. Ona keza e, yedi yüzün üzerinde de yemek çeşitim var. Hem tabldot olanlar hem ev usulü olanlar. Siz aradığınız yemeğe sadece Ahmet Şef'in e, mutfağı yazın. Mutlak surette bu tarifler sizin karşınıza çıkacak. Çorbamız kaynamaya başladı. Hemen altını kısıyoruz. Yan tarafına ne yapıyoruz? Yarım fincan civarında sıvı yağ. Yağımız ısındıktan sonra e, diğer işleme geçeceğiz. Şöyle yağımızı hafiften bir kontrol ediyoruz. Yağımız ısındı. Bir tatlı kaşığı e, nane. Onun iyice kızmasını bekleyeceğiz. Şimdi çorbayla ilgili şunu söyleyeyim. Çorbaya iyi bakın. Çorba kaynadı. Tarife birebir uyun. Kesinlikle bak kesinlikle diyorum, kesilme gibi bir sorunla karşılaşmazsınız. Usta ben yaptım kesildi demeyin bana. Çünkü bu çorba kesilmez. Gördüğünüz gibi çorbamız ortadan göbek atmaya başladı. Şimdi sıra geldi naneyle çorbamızı buluşturmaya. Sesi duyuyorsunuz. Nanemiz iyice kızdı. Hemen altını kapatıyoruz. Bütün ocaklarımın altını kapatıyorum. Nanemizi şöyle bir alıştırıyoruz çorbamıza. Mis gibi kokular geliyor. Sunuma geçiyoruz. Ben çorbacıyım. Çorbayı çok seviyorum diyorsanız, Ramazan boyunca çorba yapmak istiyorsanız, çok farklı çorbalar istiyorsanız, altmışın üzerinde çorbam var. Mutlak surette izleyin. Ee, çorba benim işim. Şimdi sunuma geçiyoruz. Bu çorbanın üstüne ne gider? Şöyle e, güzel bir tereyağını kırmızı toz biberde yakacağım, üzerine dökeceğim. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.